Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Robux aldım arkadaşlar ve onu bırakan çok güzel bir şey aldım arkadaşlar. Size göstereceğim. Şu an üç yüz seksen bir Robux'um kaldı. Ama bunları harcamayacağım. Bunun V I P'sini de satın alabiliriz. Gelin hatta bir alalım. Brookhaven'da bir denizli bir şey satın alalım. Onu göstereceğim. Bunun arkadaşlar. Bunu alacağım arkadaşlar. Bunun V I P'sini satın alsam diye o kadar düşünüyorum ki ama çok üzüleceğim arkadaşlar. Neden? Bu bana son Robux alışım arkadaşlar. üç yüz lira alışveriş yaptım. Bu neredeyse dört yüz doksan liralık Robux aldım arkadaşlar. Ve onun beş yüzünü Brookhaven'da harcadım. Ay şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi. Çüş diyorum ya. Şimdi elli indirimde bir şeyler gelmiş. Onlara bakacağım birazdan. Ama henüz gözükmüyor. Arkadaşlar V I P bunun nerede yükseldi? Gelişmeler, evler. Oha lan bunun V I P'si çok yükselmiş. Oğlum V I P'si yükselmiş oğlum. üç yüz doksan dokuz liram var mıdır? Yok. O kadar param yok arkadaş benim. Yok ki arkadaşlar bu Liotopya'nın şey şey yükselmiş. Aha bakın. Giremiyorum. Bunun şeyi yükselmiş arkadaş. Ben yoksa bunu satın alırdım. Vallahi yükselmiş. E bunu satın alacaktım ben. Bunun şeyi yükselmişti vallahi. O zaman inikken almam lazımdı ya. Of. Neyse bir şey olmaz. Başka bir dünyada başka bir şey satın alalım. Ne alsam? Ucuz bir dünyada bir şey satın almak istiyorum. Neden? Çünkü böyle kıyafetlerim yani Roblox zor bulunan bir şey yani Robux. Ne satın alsam bilmiyorum ki. <laughs> Bu arada arkadaşlar biraz hastayım. Geçmiş olsun yazarsanız yorumlarımızdan yorumlarımıza çıksa da değilseniz bir like atarak beni güçlendirebilirsiniz arkadaşlar. Yani gerçekten çok güçlenmeye ihtiyacım var. Yani çok kötüyüm çünkü. Bilmiyorum yani. Kötüyüm arkadaşlar. Lütfen siz de şey like atmayı unutmayın. Şimdi ne yapsam bilmiyorum ki. Herkes Brookhaven'e girmiş. Ona girsem bilmiyorum ki. Yani bilmiyorum. Ucuz bir şey satın almak istiyorum yani. Ondan aranıyorum aranıyorum ne satın alsam diye. Yani hangi diye. Aha buldum. Arkadaşlar Adopt Me'ye gireceğim. Adopt Me benim favori oyunlarımdan biri ve onu hiç petim olmadığı için hiç sevmiyorum. Bu arada kendimize pet satın alacağız arkadaşlar. Burada şarjım azaldı. Özür dilerim, şurada her şey çıktı. Şu an şarjı takayım. Bakayım. Onun şarjı varmış. Aynen takıyorum şu an. Bakayım. Şurada heh, tamam, burada şarjı buldum arkadaşlar. Bu arada ses çıktıysa çok özür dilerim. Neden? Çünkü şarjı bitiyor. Şarjı biterse de bu istediklerimi yapamam. Hemen şuradan bir şuradan bir iki dakika dursan. Şarja takacağım. Burada error verdi. Hangisi error? Şunu bir takayım ilk ben onu Yapıyorum. Allah. İnşallah arkadaşlar. Bu beni Allah etmez. Neyse şöyle bakalım. Of, pahalı ya. Abi bu çok pahalı. Bunu yapamam. Aşırı pahalı bir şey yani var. Bir yerde. Arkadaşlar burada annem sesleniyor şu an. Kim derseniz. Aa, beni attı. Neden attın? Dur bakayım. Burada arkadaşlar eğer yani ses falan çıkabilirse annem kapıyı çaldı birisi de yani ondan ses çıkabilir. Ses çıkıyor arkadaşlar. Yani şey arkadaşlar şey arkadaşlar bir daha ettim. Şu an arkadaşlar şimdi şey yapacağım. Ee, ne yapsam bilmiyorum yani. Adopt Me'de bir şeyler satın alacağım da çok da Robux'umu harcamak istemiyorum ya. Direkt bir, ilk önce bir, bir Flight Potion'umu satın almak istiyorum ben. Böyle Doguma Flight Potion mu taksam? Light Potion mu? Bilmiyorum yani çok fazla pahalı çünkü ikisi de. Şimdi bir, bir Flight Potion'a bakalım, bir de Light Potion'a bakalım. Yani ikisi de çok pahalı olduğu için tüm şeyimi bitirecek. Ben ilk başta bir arkadaşlar şuna bir gideyim. Ben sana pet satın almak istiyorum arkadaşlar. Yani ucuz bir şeyler falan olursa yani gerçekten çok iyi olur benim için. Ben pet satın almak istiyorum arkadaşlar. Petten yani başka şeylerimizi falan yapmaya başladım. Pet satın alacağım arkadaşlar. Pet. Yani biraz hasta olduğum için özür dilerim arkadaşlar. Sesim çok kötü çıkıyor olabilir. Pet satın almak istiyorum arkadaşlar ben. Şimdi buradan kardeşimize bir takas yapalım şuradan. Bir kardeşimize bir takas yerine bir girelim şuradan. Kardeşimiz böyle şekilli şukurlu giyinmiş. Kendini çok bir şey sanıyor ama şimdi biz ona göstereceğiz. Nasıl mı göstereceğiz? Hazır mısınız arkadaşlar? Pet yerine gidiyorum. Evet gidiyorum. Ucuz bir pet bulabilirsem satın alacağım. Ve eğer Fly Potion ucuz olduğu için bir de Fly Potion satın alacağım. Yani Robux'um kalsın Fly Potion nasıl? <laughs> Söylemiyorum ya. Fly Potion'da satın alacağım arkadaşlar. Ama şu an ucuz bir şey bulamıyorum. Çok pahalı şeyler var ve Fly Potion'a bunlar hayatta ezmez. Ha, burada flamingo var. Sonra üç kafalı bir şey var. Burada çok değişik. Arkadaşlar ben en ucuzunu bulmak istiyorum. En ucuzu da bana at gibi geliyor. üç yüz Robux. Oha çok pahalı. altı yüz Robux'a Kitsune var. İlk başta arkadaşlar ben ne yapacağım? Şurada yeni gelen bir şey var. Ucuz Robux mu bakalım. Çok ucuz. iki yüz tamam. iki yüz olur. iki yüz vereceğim. Vereceğim. Veriyorum. Sırf üçüncü de iki yüz vereceğim ya. Aha verdim. Verdim arkadaşlar ve görüyorsunuz sincapımız geldi. Çok tatlı ya. Ay, yerim ben seni. Right Potion inşallah arkadaşlar param yetiyordur ya. Vallahi yetti. Oha. Arkadaşlar şu an Çocuğumuza Ride Potion'umuzu vereceğiz ve Ride bir petimiz olacak. Evet, verdim arkadaşlar. Şu an petimiz Ride içiyor ve arkadaşlar bu benim hep hayalimdi. Ya hiç arkadaşlar pete binemiyordum ve buyurun artık pete binebiliyorum. Çok güzel. Şimdi o çocuğun bir daha yanına gideceğim. Bakalım o tepkisi ne olacak. Çocuk bana hava atıyordu petiyle. Şimdi sen görürsün. Kardeşim hayırdır? Kime hava atıyorsun ha? De, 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 de. O çocuk hala burada mı? Ne oldu kardeşim? Kime atıyorsun sen? Oh canım bana değsin. Böyle de değsin. Çok güzel arkadaşlar. Petimiz fly oldu. Bakın envanterimde şu an fly bir pet var ve bunu takaslamaya çalışıyorum. Hadi bakalım. Gel şunu insanlarla takaslayalım. Trade yaptım. Ne trade attı. Ay pardon, ayıp bir şey. Bunu koyamıyorum. Neden koyamıyorum? Yok koyabiliyorum. Bunu koyamıyorum. Bu sana özel diyor artık. Bu fly petimizi koyamıyoruz arkadaşlar. Bir inelim ondan. Koyamıyoruz vallahi. Şunu bir decelime basayım. Arkadaşlar bakın. Şimdi üzerime geliyor. Trade'ler gelecek şimdi üzerime birazdan arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla çok rahatsız verdiğimiz için çok özür diliyorum. Şimdi petimizi çıkarıyoruz. Evet arkadaşlar. Petimize bakar mısınız? Asilliliğine, duruşuna. Çok iyi arkadaşlar. Yeni pet satın aldım. Hayırlı olsun yazarsınız. Yazar mısınız arkadaşlar? Hayırlı olsun göstermek için bir like atın arkadaşlar. Like atarsanız çok mutlu olurum. Şu petin tatlılığına bakın abi. Bir de burada bu geçtiğimiz numaralarda ona bir şeyler de öğreteceğim. Daha henüz hiçbir şey bilmiyor çünkü. Ona bir yemek yedirelim şurada bir. Oha, gözlerini gördünüz mü? Şimdi dedim ne oldu gözleri bakın. Göstereceğim size, bir tane daha atacağım bak, göstereceğim hatta. Çok değişik bir şey oluyor arkadaşlar bakın. İşte güzel. Gözleri görüyor musun? Bak kalp oluyor arkadaşlar. Gözleri sıçramızı kalp oluyor, çok tatlı. Görüyoruz arkadaşlar Let's Play. Şimdi o da bir şey dress hatta. Ama güzel bir kıyafet takacağım arkadaşlar. Kıyafet de satın alacağım. Hatta bir gidelim kıyafet falan da alalım petimize. İnşallah orada ucuz falan gelmiştir. Yani Robux'lar böyle yirmi altı Robux, böyle yirmi beş Robux falan. Ucuza girmiştir. Neden otuz bir Robux'um kaldı. Hiç bitirmeyeceğim dedim ama Adopt Me'de de çok güzel harcadım. Yani şu şey ucuz mu ya? Bakayım ben. Kaç Robux? Of. O kadar Robux'um yok. Yani baksana fiyatına. Yani gerçekten çok pahalı. Fiyatı çok pahalıymış. iki yüz, bu da üç yüz. Yani biz üç yüz lirayı nereden bulalım kardeşim? Biraz abartmıyor musunuz gerçekten? Ve paramız geldi. Çekelim şöyle paramızı. <laughs> Çok işe yarayacak sanki. Şöyle petimize bunu takalım. Petim neredesin? Petime bir şey takacaktım, takamadım arkadaşlar. Bakın artık Hemen envanterimizi gösteriyor. Favoritelerde artık benim bu petim yok kardeşim. Bu var. İşte çok güzel arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? O kadar güzel ki şuna bakın. Ozimine bakın. Duruşuna bakın. Şimdi sana bir track getireceğim kardeşim. Bu pet fly ama koyamıyorum. Neden koyamıyorum? Dog koyayım, bir şey olmaz. Bunu alabilirsin. Ben sana vereceğim bu doku kardeşim. Kabul ettim. Al kardeşim, bu dog senin. Lan bana petim var oğlum, sen kime şekil yapıyorsun dedi bana. Arkadaşlar. Şurada bir play potion'um olsa var ya, yapıştırırım ben bunu sana. Arkadaşlar bu arada bizimle yarışa girdi şu an. Kimle yarışa girdiğini asla bilmiyor kendisi. Birisi böyle şey yapmaz arkadaşlar yani. Gerçekten benimle yarışa giriyor şu an. Benimle yarışa girme kardeşim, girme girme. Benimle girersen yarış biter. Ben bitiririm yarışı vallahi. Bitiriyoruz arkadaşlar, buyurun. Bitiriyoruz. Yarış bitiyor. Yarıştan şöyle bitirelim. Biz yavaş yavaş bitireyim ben kardeşim. Kardeşim ben yavaş yavaş yarışı bitireyim istiyorsan. Direkt kabul et, bitsin. Gitsin. Ne dersin? <laughs> Arkadaşlar şu an ne vereceğini bulamadı. Tamam hadi kabul ettim lan. Oha bak nasıl kabul ediyor. Kardeşim ben de ettim. Ooo kardeşim ne oldu? Dur. Artist yapıyordu arkadaşlar. Gördünüz. Ben ona pet vermeye çalıştım. O bana artist yaptı. Püh, yazıklar olsun. Ha yazıklar olsun. Ben sana pet vermeye çalıştım. Pet pet. Bunu da verirdim ya arkadaşlar. Başka petim yok, bir de çok güzel. Şuna bakın. Eee, Suda bile izliyor. Çok tatlı. Ay suda izliyorsun. Çok tatlı. Çok tatlı yazdı. Şuna baksana. Hele bu right olsa bir de çok havalı olur. Bak bir de şurada şeyleri var ya. Şimdi kanatları gibi şurada. <laughs> Hele hoca. Keşke right motion alsaydım. Neyse gideyim. Lan nereye götürüyorsun beni be kardeşim? Koş koş koş. Koş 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 koş. Yok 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 yok. İstemiyorum. Ya istemiyorum ya. Hayır. Dur. Arkadaşlar karıştıramıyorum. Şurada video olduğu için. Şuraya bir şuraya çekeyim. <laughs> Arkadaşlar biraz hasta olduğum için sesim böyle çıkabilir. Çok özür dilerim. Gıp da zıp gıp gıp gıp. Zıppa zıppa imana mamite gümme gümme asa ya da gümme gümme. Şu an Adopt Me'de o kadar mutluyum ki arkadaşlar. Şu an şu an petim var. Ama sizce parada sırada duruyor yani. Çok kötü yani. Bir tane aradar işte yani. Küçük seni kucağıma alacağım. Arkadaşlar burada bu oyundan da çıkacağım. Şimdi çıkacağım. Ve size bırakığında ne aldığımı göstereceğim. Biraz on bir dakika petimle gezinmiş olabilirim galiba. Ama çok sevdim. Ne yapabilirim? Yani benim suçum değil. Yani çok sevdiğim için satın aldım. Ve burada görüyorsunuz şu sırf pet için otuz bir Robux kaldı. Ya ne yapabilirim ben bu duruma ya? Ne yapabilirim ya? Ne yapayım ben? Ne yapayım ya? Ne yapayım arkadaş? Ben ne yapayım ya? Ne yapayım?
Arkadaşlar şimdi size burada ne satın aldığımı göstereceğim. İnanmayanlar Roblox'sun ama sen onu satın almayı akıl edemezsin. Gerçekten akıl etmedim. Akıl ettim ama arkadaşlar. İnanmıyorsunuz değil mi? Herkes şu an hiç kimse bana inanmıyor arkadaşlar. Değil mi? Ben size göstereceğim şimdi arkadaşlar. Gelin, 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 gelin. Gelin. Hatta şuraya. Bak, yanlış yere tıkladık mı ya? Burası kiralıkmış zaten. Şurada dur bakayım, havuz yer nerede? Arkadaşlar şimdi oraları gösteriyorum değil arkadaşlar. Gerçekten burayı satın. Ya biz neden ikide bir burada doğuyorum ben? Dur. Şurası. Allah hep yanlış yere getiriyor ya beni. Arkadaşlar hep yanlış yere gidiyorum. Özür dilerim. Gerçekten şunu bulamıyorum ya. Bir dakika sahile gidip vurayım mı ya? İki dakika sahile mi gitsem? Ne olacak ki ya? Bir şey olmaz. Şuradan bulayım da. Ha, evet arkadaşlar, bu gördüğünüz gibi bulduk. Şimdi gelin. Evet arkadaşlar, yes tıklı ve yes'e tıklıyoruz. Şimdi görüyorsunuz. Burada istediğimiz evi spamlayabiliyoruz. Çok güzel. Uy, çok güzel. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Şuna bakar mısınız? Bakın denize karşı bir evim oluyor. Evim. Manzaralı hem de. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Ev havuzdan açma derdinde bile değilim artık. Çok mutluyum arkadaşlar. Burada hep premiumum ben özel premiumum. Çok mutluyum. Çok mutluyum. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Daha da böyle sahilin ortasında bir ev var yalnız. O kadar zengine. Şuraya araba park ediyor. Gelin istiyorsanız göstereyim. Yani bilmeyenleriniz vardı. Şurada birisi vardı yani, ondan görmüşsünüzdür. Oraya araba park edilmiyor tabi. O ezik biraz yani. Benim evim kadar lüks bir yerde yaşamıyor. O da idare eder yani. Hadi bakayım, üzmeyeyim seni, idare eder işte lüks falan yani. Benim arabam da onunkiyle aynı ama benim arkadaşlar arabam tabii ki yaşamıyorsun tabii. Ve gazını da daha lüks. Onu da satın alsın da görelim. iki yüz gazım var arkadaşlar, bakın. Bunu size göstermemiştim. Ama gerçekten iki yüz gazım var. Şu an basın. Bakıyorum abi. Basıyorum hatta. Bakın duyuyor musunuz? Bakın. Basıyorum. Şimdi gelin şöyle bir dümdüz bir tutayım. Roblox'ta bir şeyler oluyor arada sırada da o kadar olur. Yani herkes de oluyordur diye düşünüyorum. Olmuyorsa benim Roblox'umda bir sıkıntı var. Yani Roblox'umda bir sıkıntı var. Şöyle bir dur bakayım. Şuradan bir şöyle şöyle şöyle, şöyle yapayım. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar bu videonun daha çok gelmesini istiyorsanız, yani Roblox değil de Roblox şeyler tanıtım yapmamı istiyorsanız, hatırlıyorsunuz ki ilk videom üç hafta challenge çekmiştim. Ha, Roblox'ta bir şey oluyor ya. Roblox'ta bir şey oluyor arkadaşlar. Valla Roblox'ta bir şey oluyor. Arkadaşlar ben çıkıp bir daha gideceğim. Yani bu arada arkadaşlar bu tarzda videolarımızın olmasını istiyorsanız videoya like atabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Öptüm.